Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Abone olmak için de aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonunu açarsanız paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bugün sizlere gerçekten çok güzel bir model anlatacağım. Hemen arkadaşlar ip numaralarımı şöyle göstermek istiyorum. Bu iplerden de almak isterseniz Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan alabilirsiniz. Güvenilir bir sayfadır. Hemen şöyle iplerimi gördükten sonra modelime başlayayım arkadaşlar. Zürafamı bu şekilde hazırladım. Hemen buradan yapacağım model gerçekten çok tatlı ve çok güzel bir model. Buradan geldim. Bir düğüm atıyorum. Düğümümü attım. Hemen yanından bir zürafa yaptım. 1, 2 ve 3. Tekrar başa geldim. Buradan bakın ikinci zürafamın iç kısmına bir düğüm atıyorum. Ve hemen yanından bakın tekrar başa alıyorum. Ve hemen diğer yanından bu şekilde bir, bakın burada son kalanında son bir düğüm atıyorum. Bu şekilde birinci kayımı oluşturuyorum. Tekrardan geldim. Bakın hemen yanından devam ediyorum. Buraya ipimi indirdim. Hemen 1, 2 ve 3. Tekrar başa alıyorum. Hemen yanından 1 ve 2. Tekrar başa alıyorum. Hemen yanından ve 1.
Dip kısmına ipimi indiriyorum. Buradan 1, 2 ve 3. Tekrar başa alıyorum. Ve buradan 1 ve 2. Tekrar başa alıyorum. Buradan da 1. Burada arkadaşlar bir tane kalıyor. Tekrar buraya düğüm atıyorum. Düğümümü attım ve buraya pırpır yapacağım. 1, 2 ve 3. 3 tane pırpırımı yaptıktan sonra dip kısmına iniyorum arkadaşlar. Bu şekilde indim ve hemen buradan da tekrar kaya yapacağım. Arasını kaç kaya olduğuna karar vermedim arkadaşlar. Hemen kayalarımı tamamlayayım. Arasında kaç kaya koyacağımın mesafesini ayarlayıp hemen geliyorum arkadaşlar. Üst kısmını anlatacağım. Şöyle de göstereyim. Ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, alt kısmını bitirdim bu şekilde. Hemen buradan şu kısmından size göstermek istiyorum. Minik yeşil yapraklarını yapacağım. Buradan buraya bir düğüm attım. Buraya pırpır yapacağım. 1, 2 ve 3. Hemen ipimi buradan pırpırımın başına alıyorum. Tekrardan tam orta kısımdan bir düğüm atıyorum. Ve hemen yanından bir düğüm daha attım. Tekrar başa aldım.
Bir düğüm atıyorum ve buradan da son düğümümü attım. Bu şekilde minik bir yaprağımız oluştu arkadaşlar. Bunu buradan kesebilirsiniz de, bu şekilde buradan kesebilirsiniz de, ya da hiç kesmeden arkadaşlar, ben genelde kesmiyorum. Buradan tekrardan 3 tane pırpır yapıyorum. 1, 2 ve 3. Hemen ipimi başa alıyorum. Bakın. Bu şekilde başa aldım. Ve tekrardan diğer pırpırıma battım. Hemen yanında son bir tane kalıyor arkadaşlar. Ona da düğümümüzü atıyoruz. Bu şekilde yapraklarımın ikisini aynı anda tek iple yapıp ondan sonra da bunu da dip kısmından hemen bu şekilde kesiyorum. Bu şekilde buralara yaprak yapıp hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeşil yapraklarını da tamamladım. Hemen buradan ipimi aldım. Buradaki pırpırımın iç kısmına bir düğüm atıyorum. Düğümümü attım. Şu yapraklarımı şöyle yapmak istiyorum. Daha kolay çalışmak için. Buradan bir pırpır yapıyorum. 1, 2 ve 3. Tekrar başa aldım. Bu şekilde buraya da 1 ve 2. Tekrar bakın, ipimi bu şekilde hafiften, çok değil, şu ipi hafiften böyle tutuyorum. Sonra aynısını geliyorum. Aynı bu şekilde buradan kıvırıyor. Bu şekilde bir yuva oluşturuyorum arkadaşlar. Bunun püf noktası tekrardan bakın şu kısma ip atıyorum. Burası 3 kat oluyor arkadaşlar. Burada 3 kat ipimiz oluyor. Hemen başlayayım. Buradan bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın ilk yaparken boyutunu çok dikkatli ayarlayın. Hangi boyda yapacaksanız. 1. Hafiften bir tık. 2. 3. 4 ve 5. 6, 7, 8, 9. Buradan da 10. Çiçeğimin bakın şurası, arkasında göstereyim arkadaşlar. Şöyle buranın bu şekilde dolgun durması için 3 tane altındaki ipin katının 3 tane olması gerekiyor. Burada önemli olan bunu yapmak. Ve bunu yapınca burada aynı bir mekik görüntüsü oluyor. Arkadaşlar ben bu görüntüyü gerçekten çok seviyorum. Ben şu fazla iplerimi de keseyim. Bakar mısınız? Şu yapraklarım bir tık bozuldu. Alta aldığım için onu da ütüyle düzeltirim. Gerçekten çok tatlı ve güzel bir model oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Hemen arkadaşlar diğer renklerimi de tamamlayıp geliyorum.